Marcher, marcher sur les chemins de rose. Il suffit parfois que l'on ose. L'amour, l'amitié, seule terre de l'exil, ton seul pays, ta seule famille. De planète en planète, sur la route des vents, de silence en tempête, la vie comme un roman. De planète en planète, petit prince de la terre, tous les mots de tous les poètes redessinent l'univers.
Unutmayın, gezegenimiz canlı bir varlıktır. Tıpkı sizin ve benim gibi. Tabii o bizden çok daha büyüktür. Ona mektup yazdım ama tam ona yollayacakken şu uçan siyah tuhaf şeyler mektubumu aldı.
Ona yakında geri dönüşü olmayan bir noktaya geleceğimiz konusunda bir uyarı mektubu yazdım.
Sorular, sorular, daima sorular.
Aa, sen kalbi ve akciğerleri boş ver.
Hı?
Bunun yerine şiirlerine odaklan Talamus.
Ah, ah Natura, yıldızlarla dolu gökyüzünün altında bir güneş beni ışıklarıyla aydınlatıyor.
Bu iki ay gecesinde bir güneş başımı döndürüyor. Bu şiiri sen mi yazdın?
Ha? Şiir mi? Kesinlikle hayır. Ben şiir yazmam.
Beyni kontrol eden olduğuna göre devin nesi olduğunu ve onu nasıl iyileştirebileceğimizi bize söyleyebilir. Sevgili Gül, burası harika bir gezegen. Ama senden uzak olunca kendimi çok yalnız hissediyorum. Devin beynine giden yolda bir mola verdik. Hepimiz gezegeni kurtarmamızı sağlayacak cevaplar bulmayı umut ediyoruz.
Aa.
Hayır! Benden uzak dur! Ha, yine mi sen? Benden uzak dur seni çılgın tüy torbası! Ben bir horoz değilim!
Tilki, tilki uyan.
Yardım edin! O çılgın tavuk yine peşime düştü!
Birden koşmaya başladı. Onun derdi ne?
Yardım edin! Yardım edin!
Onu yakalamak zorundayız.
Ah.
Ah, işte buradasın.
Küçük Prens, bana bu ters gezegenden bir an önce gideceğimizi söyle. Şu tavuk beni gerçekten korkutmaya başladı.
Sakin ol tilki. Sadece kötü bir rüyaydı. Tamam, herkes uyandığına göre beyne doğru ilerlemeye devam edelim mi?
Tamam ama nerede olduğumuzu bilmiyorum. Bu gezegenin coğrafyasını iyi bilirim ama kumlar her yeri kapladığından nerede olduğumuzu anlayamıyorum.
Şuraya bak, gördün mü? Koyu renkli bir cisim. Sence o ne olabilir?
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var.
Vay canına. Buna inanamıyorum. Demek bütün posta kutuları buraya toplanmış.
Bu mektup Büyük Düzlük köyünden geliyor. Köydeki bütün nehirler kurumuş.
Hı? Bu devin omzunda yaşayanlardan geliyor. Köyde bu yıl hiç ekin yetişmemiş.
Bir tane daha buldum. Burada ne yazıyor?
Bu benim Talamus'a gönderdiğim mektup. Bu mektupta ona bir felaketin eşiğinde olduğumuzu yazdım.
Bu mektupları kara gölgeler almış olmalı.
Onu hemen uyarmamız gerekiyor.
A, Natura ama bu kurallara aykırı. Hiç kimse beyne giremez. Kurallar böyle, bunu biliyorsun.
Hala anlamıyorsun öyle değil mi Klik? Kurallar bazen çiğnenebilir.
O haklı. Bir kez olsun kuralları unutmalısın. Talamus yılanın etkisi altında olmalı. O artık tanıdığımız Talamus değil. Ona daha fazla güvenemezsiniz. Artık kendi adınıza düşünmeniz gerekiyor.
Aa, aa, sanırım haklısın. Bunu daha önce yapmalıydım. Onu görmek için yanına gideceğim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
İki ayın ışıltısı göz bebeklerini büyüttüğünde gözlerindeki ışık parlak bir dansa dönüşür. Göz kapakların bir tül gibi gözlerini örter. Ben de hikayelerin en güzelini yazarım. Bence Natura buna bayılacak. Evet, bunu sevecek.
Hayır. Sence de biraz kısa değil mi? Birkaç mısra daha yazarsan onu daha çok etkileyebilirsin. Karşısına çıkınca şairin sen olduğuna inandırmalısın.
Bu devin üzerinde bir dondurmacı var mıdır?
Ee, su. Suya ihtiyacımız var. Çok sıcak.
Oh, oh, oh.
Aa, gezegenine dönmek istersen sana yardım edebilirim.
Sıcakta öylesine yorulmuştum ki güçlerimi kullanamıyordum. Umudumuzu kaybetmiş bir şekilde kızgın güneşin altında öylece yatıyorduk.
Küçük prens, yanında olabilmek için bütün yapraklarımı verirdim.
Aa.
Çok teşekkür ederim. Bizi bulmasaydınız ne olurdu bilmiyorum.
Neler oluyor?
Devin başına gidiyoruz. Çok çaresiz kaldık. Sahip olduğumuz her şeyi arkamızda bırakmak zorunda kaldık. Gezegenimiz bugünlerde çok garip. İşte depremler, çöller. Artık hiçbir şey yetiştiremiyoruz.
Aa, ailem.
Klik, sorun ne? Ailem bu yakınlarda mı yaşıyor? Eğer öyleyse gidip onlara yardım etmen gerek.
Evet küçük prens, ailem bizi kurtaran Bodiyanların köyüne birkaç kilometre uzakta yaşıyor ama ama sizi bırakamam.
Seni anlıyoruz Klik. Gidip aileni bulmalısın. Sana ihtiyaçları var.
Bizi hiç merak etme. Biz beyne ulaşıp Talamus'la konuşacağız.
Teşekkür ederim. Yardım edemediğim için üzgünüm ama bu sorunu çözeceğinizden eminim.
Yürümeye devam edersek birkaç gün sonra devin beynine ulaşabiliriz.
Hı?
Ah, keşke biz de onlar gibi uçabilseydik.
Çok haklısın ve bunu yapabiliriz.
Güçlerine yeniden kavuştun. Gidelim. Önce biraz sarsılacaksın ama alışman fazla sürmeyecek. Görüyor musun? Tavuklar bile devin başına doğru uçuyor.
Çünkü şu anda gezegenin en yeşil yeri orası.
Vay canına, bu inanılmaz. Daha dün bu gölün içi suyla doluydu.
Devimiz çok mutsuz. O kadar ağladı ki göz pınarları sonunda kurudu.
Ama tabii ya, göl onun gözüydü.
Bu suyun neden tuzlu olduğunu açıklıyor.
Aa, Natura dikkat et. Aa!
Küçük prens. Ha, olamaz. Ha, hemen peşinden gitmeliyim. Bensiz bir dakika bile dayanamaz. Geliyorum küçük prens.
Ah Natura, kolların tıpkı bir Yusufçuğun kanatları gibi. Hayır. Hı? Ah, yine ne var? Ne? Ama bu çok saçma. Göz çukuru gölünün yakınlarında neden deprem olsun ki? Hı?
Hmm, Talamus, senin yapman gereken daha önemli bir işin yok muydu?
Evet, haklısın. Şiirim için bir mısra daha yazmalıyım. Midem dans ediyor ve şah damarım titriyor.
Elimizde sadece bu kaldı. Al hadi. Ah! Ah! Ah, olamaz. Devin kalbi çok hızlı atıyor.
Ah, ailem. Ailemi uyarmak zorundayım. Ben yokken oğlum çok korkmuş olmalı. Kliket, Kliket, ah, işte buradasınız. Sizi tekrar gördüğüme çok sevindim.
Klik.
Baba! Baba! Baba!
Hmm. Köyden hemen ayrılmamız gerekiyor. Diğer Bodiyanlarla birlikte kuzeye, devin kafasına doğru gideceğiz.
Hı hı.
Kaybedecek zamanımız yok.
Bu göl gerçekten de bir gözdü. Göz sinirlerinin içine doğru düşmüştük. Bu yol bizi doğruca beyne götürecekti. Ama önce ince halatların üzerinde yürümeliydik. Seni tekrar gördüğüme sevindim tilki. Daha önce hiç bu kadar güzel bir şey görmemiştim.
Çok güzel ama biraz daha kaygan galiba, değil mi? Aa!
Tuttum seni.
Merhaba ve hoş geldiniz.
Ha?
Ziyaretçilerimizin olması ne kadar da hoş. Burada ziyaretçileri nadiren görürüz. Eğer beyne girmek istiyorsanız ön korteksi kullanmanız gerekiyor. Bunun için de kendi beyninizi harekete geçirin. Çünkü şu bilmeceye cevap vereceksiniz. Bizler ikiziz. Kelebek kanatları kadar nariniz. Ama bütün dünyayı yok edecek bir güce sahibiz. Biz kimiz?
Ha? Ne? Ee, kanatlı ikiz kız kardeşler mi?
Yanlış cevap.
Ups.
Sessiz ol tilki.
İki cevap hakkınız kaldı.
Bizler ikiziz. Kelebek kanatları kadar nariniz ama bütün dünyayı yok edecek bir güce sahibiz. Biz kimiz? Hmm, yok olan kelebekler. Görünmez kelebekler mi acaba?
Ha? Evet, bu nadir bir tür olabilir. Kanatlarını içeri çekebilen nadir bir kelebek türü. Ha, ne dersiniz?
Ha, ben bunu kastetmemiştim.
Bilmeceyi çözmek için son bir cevap hakkınız kaldı.
Ha, bunun ne olabileceğine dair en ufak bir fikrim yok.
Benim var. Evet, bunlar göz kapakları olmalı.
Tebrikler küçük Bodianlı.
Evet, bu çok mantıklı. Göz kapakları iki tanedir. Kelebek kanadı kadar da incedirler ve onları kapattığımızda bütün dünya yok olur.
Artık girebilirsiniz. Çok yazık oldu. Sizinle daha fazla zaman geçirebilmeyi umuyordum.
İşte beyin burası dostlarım.
Çok güzel.
Talamus çok fazla uzakta olamaz.
Bizim beyinlerimiz de böyle midir acaba? Yani her yanı çiçeklerle kaplı mıdır?
Eminim senin beynin peynirli fondüyle doludur.
Gerçekten mi?
Merhaba.
Hmm, evet, galiba oldu.
Talamus.
Ne? Kim var orada? Beni rahat bırak, şu an çalışıyorum.
Talamus, en azından kafanı kaldırıp bir merhaba diyebilirsin.
Gerçekten hiç zamanım yok. Sen?
Ah, demek çalışmakla meşgulsün.
Aa, a, ama, ama, ama ben şey yani...
Bizi neden terk ettin Talamus? Senin neyin var?
Buradan yılan, bir daha bu gezegene sakın gelme.
Aa, pekala sevgili gülüm, mektuplarını aldığına emin misin küçük prens? Böylesine narin kağıtlar uzayın sonsuzluğunda kaybolabilir. Öyle değil mi küçük prens? <laughs> Hoşça kal.
Patronunuz gitti. Neden siz de onunla birlikte gitmiyorsunuz ki sizi uçan iz çuvalları? Gidin hadi.
Görünüşe bakılırsa onlara oyunun kurallarını hatırlatmam gerekiyor. Şimdi görürsünüz siz. Uzun zamandır bu anı bekliyordum. İleri! Ha! Ya!
Evet, bu sevimsiz böceklere benim de hatırlatmam gereken bir şey var. Bir prensin yanında daima ona sadık olan bir tilki vardır. Alın bakalım.
Aferin sana tilki.
Ha?
Merak etme, her şey yoluna girecek.
Emin misin? Ha? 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 Ha?
Sakın arkamdan ayrılma Natura. Natura! Hey sen! Küçük prens yardım et!
Ha? Ah, demek akıllanmadınız. Pekala, alın bakalım. Heh.
İşte bu kadar. Küçük Prens ve Tilki maçı knockout'la kazanıyor.
Dayan biraz, geliyorum.
Ee, e, e, Küçük Prens nerede?
Aa!
Ah.
Ha?
Evet. <laughs> Harikaydın.
Natura, sana söylemek istediğim bir şey var. Seni gördüğüme çok sevindim.
İnebilir miyim?
E, evet elbette. E, ben burada birkaç şiir yazmıştım. Ben e, e, nasıl söylesem bilemiyorum. E,
E, şiir mi dedin? Bir güneş beni ışığıyla aydınlatıyor. Bu güneş sensin.
bu güneş sensin. Yalvarıyorum.
Yalvarıyorum bu gece benimle evlen.
Yalvarıyorum Natura. Bu gece, bu gece benimle evlen lütfen.
Ah, yoksa o gizemli şair sen miydin Talamus?
Evet. E,
İşte. Sanırım bu sana ait.
aa. <laughs>
<laughs> Talamus, sen çok yeteneklisin.
Ben, ben çok üzgünüm. Bütün zamanımı ve enerjimi sana yazdığım şiiri tamamlamak için harcadım. Ama o sırada bir başkası geldi ve sen onu ben sandın. Ne yapacağımı bilemedim.
Böldüğüm için üzgünüm ama devin durumu çok kötü. Talamus, onu iyileştirmen gerekiyor hem de hemen.
Talamus, deve yardım edebilmem için önce hangi panoyu göndermem gerekiyor? Bu mu?
E, evet, e, hayır hayır. Bak o terlemeyi düzenliyor. E, sen şunu gönder. Bu akciğerleri dengeler. Çok önemlidir. Ah, hı, hı, hı.
Aa.
Yaşasın, yaşasın.
Ha?
Yaşasın! Evet. Yaşasın, yaşasın. Yaşasın. Evet.
Ah, sonunda devin başına ulaştık.
Devin durumu daha iyi görünüyor.
Sanırım hepimiz kurtulduk.
Yaşasın!
Yaşasın! Kurtulduk! Yaşasın!
Evet.
Yaşasın!
İşte oldu. Çok uğraştık ama sonunda her şey düzene girdi.
Ha? Ha? Bir şey mi unuttuk yoksa?
Evet, kalp. Az kalsın en önemli organı unutuyorduk.
Devin kalbi çok hızlı atıyor. Hemen gidip sorunu halletmem gerekiyor. Gelin.
Kalp her an patlayabilir.
Patlamak mı? Ama bunu durdurmanın bir yolu olmalı, öyle değil mi?
Benimle gelin, acele edin.
Durum fazlasıyla ciddi. Buradan ileri gidemeyiz.
Daha fazla yaklaşamıyorum. Burası bir fırın kadar sıcak. Kalbe bu kadar yakınken güçlerim etkisiz ve tehlikeli olur.
Sonumun kızartma olmasını istemiyorum.
Her şey bitti ve hepsi benim suçum.
Ah.
Aklıma harika bir fikir geldi.
Gerçekten de o bir damla gözyaşıyla patlamak üzere olan bu volkanı söndürebileceğini mi düşünüyorsun?
Derler ki gözyaşları kalbin aynasıdır. Onlar evrendeki bütün güçlerden çok daha büyük bir güce sahip.
Ah, dikkatli ol küçük prens.
Bir kişi yalnızca kalbiyle baktığında gerçekleri görebilir. Kalbim, sana yalvarıyorum. Bana güç ver.
Bravo!
Hey, yaşasın!
Yaşasın!
Evet, artık deprem olmayacak.
Yaşasın.
Yaşasın!
Hey! Harika!
Hepimizi kurtardın Talamus. Dev iyileşti. Natura seni tanıdı ve evlenmeniz için hiçbir engel kalmadı.
<laughs>
Hoşça kal Klik. Kısa zamanda işinin başına döneceğine eminim. İçimde bir ses Talamus'un da artık daha dikkatli olacağını söylüyor.
Evet, bundan sonra ona bir şey söylemek istediğimde hiç çekinmeden onun yanına gideceğim küçük prens.
Artık gitmemiz gerekiyor.
Yardımlarınız için teşekkür ederiz Küçük Prens. Devimiz yeniden sağlıklı ve çok mutlu.
Bunu siz başardınız. Sevginin çözemeyeceği hiçbir sorun yoktur.
Neyse ki sevgi doğanın kurallarına karşı gelemiyor. Tilkiler ve tavuklar birbirlerini sevmez. Ee, ama biraz tuzlu fena olmazdı, öyle değil mi? Hey, nereye gidiyorsun? Buraya gel, buraya gel. Çok lezzetli görünüyorsun, sana buraya gel dedim.
Sevgili Gül, umarım mektuplarımı alıyorsundur. Bir gün ben geri döndüğümde hepsini seninle birlikte okumak istiyorum. O zamana kadar mutlu ol.
Küçük prens, mektuplarını saklıyorum. Seninle onları tek tek okuyacağız. Hemen gel.